Ah ceddim ah! Neredesin ey Fatih? Neredesin ey Yavuz? Neredesin ey Kanuni? Fransa'da daha o zaman dans denilen o mel'anet, o pis oyun, erkek kadının birbirine sarılarak toplum içerisinde sazla çalgıyla oynadıkları o pis oyun daha yeni icat edilmiş Fransa'da. Ceddim Kanuni bunu duyar duymaz hemen bir mektup yazıyor. Şöyle diyor mektubunda: Ben ki kırk sekiz krallığın hakanı Sultan Süleyman Hanım, sefirimden aldığım habere göre memleketinizde dans namı altında kadın erkek birbirine sarılmak suretiyle ala mele'in nas, yani insanların gözü önünde icra-i lagviyat, yani faydasız, gereksiz, pis işler işlemekte olduğu mesmu-i şehanem olmuştur. Kulağıma gelmiştir, işitmişimdir. İş bu rezaletin memleketime de sirayeti ihtimali muvacehesinde, yani sizin yaptığınız bu pislik benim memleketime de sıçrayabilir. Sen memlekette istediğin haltı dağıt, beni alakadar etmez. Ben onun için kızmıyorum. Ama senin bu melanetin benim memleketime de gelir. Benim gencim de bana imrenir. Sana bakar, moda der. Açılır, soyunur, çıplak olur. Saçını, tipini, şeklini, her şeyini sana benzetir. İhtimali muvacehesinde name-i humayunum yedinize usulünden itibaren, yani bu mektubum sizin elinize ulaştığından itibaren derhal son verilmediği takdirde bizzat orduyu Humayunumla gelip ben muhtedirim. Eğer siz bu mektubu alır almaz bu işe son vermezseniz benim atımın nal seslerini Fransa sokaklarında duyarsınız demek istiyor. Gelirim orduyu Humayunumla, çökerim tepenize. Zalimler, derhal terk edin. Ve bu mektuptan sonra daha Fransa yüz sene bu dansı memleketlerinde icra edemediler. Bu dansı kaldırdılar. Böyle korkarlardı atamdan. Benim ceddimin mektubu bile onu bu derece korkutan Fransa bugün kalkmış benim peygamberime hakaret ediyor, dil uzatıyor, karikatürleriyle itibarsızlaştırmaya, çamur çirkef atmaya çalışıyor.